Ben Kozal'da tavan serisi olacağını zannetmiyorum. 60 dakikalık periyotta daha net bir şekilde al veremedi. Şöyle 120 açayım, 240 açalım. Hani doğru periyodu yakalamaya çalışıyorum. En azından bu periyotta şuralarda güzel çalışmış. Burada destek olarak çalışmış. Şimdi direnç olarak çalışıyor. Olur da aşağı kırılırsa hiç inatlaşmamak gerekiyor. Demek ki cezalandıracaklar deriz. Çünkü piyasada bir cezalandırma dönemi yaşadığımızdan dolayı belki bunu da cezalandırırlar. Hatırlayın Evren'i. Bedelsiz onaylandı, bölündü. Aşağı doğru çaktılar. Belli olmaz. Satış fırsatı olarak da görebilirler. %2000'lik bedelsize harcadılar arkadaşlar. Yani önceden fiyatladılar zaten. Belki de onaylandı diye satış olarak da kullanabilirler. Bunun için dikkatli olun. Yani böyle tavan tavan gider, şu olur bu olur. Olabilir mi? Olabilir. Olması gereken normalde o yani. Normalde olması gereken tavan tavan gitmesi. Ama normal bir piyasada değiliz.